Selam herkese, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün yeni bir seriye başlıyorum. Wuthering Waves'te yeni bir hesap açacağım ve oyuna yeni başladığınızda ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Açıkçası aklıma çok fazla Wuthering Waves içeriği gelmiyordu ve Wuthering Waves'e yeni başlayan çok fazla oyuncu olduğunu görüyorum ve sürekli sorular alıyorum işte. Eko nasıl verimli kasabilirim, hesabımı nasıl geliştirebilirim? Yani bunun en mantıklı yolu sanırım uzunca bir seriye başlamak. Bu serinin gidişatını sizin attığınız like'lar belirleyecek. O yüzden videoya like atıp eğer abone olarak destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Bu açtığım yeni hesap ile oyun sonu içeriğini temizlemeye başladığımda bu serinin de sonunu getiririm. Bu sefer erkek açmayacağım. Erkek ana karakterle zaten bütün animasyonları izledim. Bu sefer farklılık olsun. Oyundaki animasyonları kadın ana karakterle izleyelim. Rehber yapıyorum direkt ismimi. Hikaye kısımlarını sıfıra yakın göstereceğim. Hikayeyi zaten oynuyorsanız siz deneyimleyeceksiniz. Ben sadece oynanışla ilgili şeyleri göstereceğim. Yine başlangıç kısmı güzel olduğu için göstereyim. Bu kadının kim olduğunu ben de merak ediyorum. Muhtemelen notlarda vesaire belki gözükmüştür kendisi ama bizim elimize taset markı bırakan abla bu abla.
て。
İki kişinin kurtarmasıyla da oyuna başlıyoruz.
いやー、ほんと
Evet, basitçe anlatmak gerekirse biz kim olduğumuzu bilmiyoruz.
あんた はないん だけど、これだけはきゅうじゅうきゅう パーセント
Hafızamız kayıp. Ne için burada olduğumuzu bilmiyoruz.
ひゃくパーセン ト否定できる。
Oyunun ilerleyen kısımlarında da bunun sebeplerini zaten öğreniyoruz.
それは愛しだってこと。
Öncelikle gördüğünüz her şeyi toplayın.
脅迫者さんは冗談もどちら も表面上 はこれは だけど。
Her gacha oyunda her zaman böyledir. Gördüğünüz her bir çiçek, her bir böcek bir şekilde işinize yarıyor. Size oyunun savaş mekaniklerini gösteriyor zaten başlangıçta. Oyunda her karakterin belli başlı farklı mekanikleri var. Örneğin Rover'dan örnek vereyim. Rover'ın mesela altındaki sarı çizgiyi görüyorsunuz. Eğer ben o sarı çizgi yarıya kadar doluyken E'ye basarsam ekstra bir dönme saldırısı yapıyorum. Bu çizgiyi bile doldurmanın farklı yolları var. Eğer ben ardı ardına normal saldırıya basarsam çok yavaş doluyor. Ama onun yerine bir kere basılı tutup ardından vurursam tak diye direkt yarı çizgi doldurup ekstra hasar verebiliyorum. Burada karakter değiştirmemi söylüyor oyun. Şimdi de oyunun diğer mekaniğini gösteriyor. Alttaki yuvarlak daire doluyken ben başka bir karaktere geçersem hem bu karakterin çıkış yeteneğini hem de öbür karakterin giriş yeteneğini aktifleştiriyorum.
行くよ。
Burada sanırım toplanabilir sandıklar vardı.
行こう。歴史を感じるね。
Bir tane burada var.
大事にしないと。
Düşünmeden ana karakterinizi geliştirebilirsiniz.
これからも。
Ana karakter bu oyunda çok kullanışlı. Önceliğiniz bu oyunda genellerde silahı geliştirmek. Wuthering Waves olsun, Genshin olsun fark etmiyor. Çünkü sizin ilk başta diğer statlara pek ihtiyacınız yok. Kritik oranmış, kritik hasarmış. Karakterlerin zaten özellikle Wuthering Waves'te hepsi neredeyse atak üzerinden vuruyor. Direkt kılıcınızı geliştirin. Malzeme harcamayı çok da düşünmeyin çünkü zaten bu kılıca bastığınız malzemeleri daha sonra başka bir kılıca aktarabiliyorsunuz. Bizim şu an amacımız erkenden önümüze gelen düşmanları rahatça temizleyebilmek.
信号と
İlk bölgemiz burası. Ve şimdi oyunun en havalı boss'uyla kapışacağız.
文句
Bizim bir seviye ana karakter aura kasmaya başlıyor bile. Oyunun girişi güzel ya. Hakikaten insanı gaza getiren bir girişi var. Ya sen aura kasıyorsan ben de kasıyorum. Hayırdır yani.
変 な残像。
Gel hadi. Yemedi mi?
おそらくその残像の能力よ。
気をつけて。
Şimdi daha keyifli hale gelecek.
見切った。
Çünkü oyundaki en zevkli mekanik olan parry'i bize öğretiyor.
この身を刃に。解明。
Beyaz daireler çıktığında normal saldırı yapmanız kılıç karakterleriyle bu özelliği sağlıyor. Kılıç, büyük kılıç, yumruk karakterleri bunu daha rahat yapıyor. Ya bu şekilde parry yapabilirsiniz. Ya düşman size tam saldırırken shift'e basıp normal saldırı yapıp da direncini kırabilirsiniz. Aynı şekilde yeteneklerle de bunu yapabilirsiniz.
大丈夫。
Artık hikayenin çok da bir önemi kalmadı. Biz çok havalıyız. Gördüğümüz bütün düşmanları alt ediyoruz. Bu kadar yeterli. Bir süre daha göreve devam etmemiz gerekiyor. Oyun henüz bizi salmış durumda değil.
刃に。
Oyun bize şu anda artifact toplamayı öğretiyor diyeyim Genshin'deki.
さっきの再現劇だ。
Bunlar bizim takabildiğimiz yadigarlar. Mesela bu ne veriyormuş? Ateş hasar bonusu veriyormuş. Oyundaki üç kosları Genshin Impact'teki kupalar gibi düşünebilirsiniz. dört kosları yine Genshin Impact'teki şapkalar gibi düşünebilirsiniz. Crit rate, crit damage veren. bir kosları ise daha çok çiçek ya da tüyler gibi çalışıyor. Oyundaki her ekonun yeteneğini kullanabiliyorsunuz onlara dönüşüp. Bu şekilde hasar verebiliyorsunuz. Bazıları oldukça kullanışlı. Gördüğünüz her yaratığı öldürmeniz gerekiyor. Çünkü bunlar size bu şekilde yadigarlar düşürüyor ve yadigar seviyenizi arttırıyorlar.
大事にしないとね。
Ne kadar fazla çeşitte yaratık toplarsanız o kadar fazla yadigar seviyeniz artıyor ve daha nadir yadigarlar toplamaya başlıyorsunuz. Bunlara bir süre sonra yadigar demeyi bırakacağım. İnsanlar Genshin'den bu oyuna geçtiği için alışkanlık olsun diye söylüyorum.
行こう。
Mesela şu kaplumbağalardan biri parlıyor. Bu, bunun garanti eko düşüreceğini gösteriyor bana. Kaplumbağayı da topladık ve databank seviyemiz bir oldu. Gördüğüm her şeyi topluyorum. Gerekirse görev olsun. Bu tarz kırmızı çerçeveli şeyler, sandık olsun, yaratıklar olsun.
任せて。
Önünüze geleni affetmeyeceksiniz. Çünkü Genshin'e kıyasla çok daha fazla yaratık malzemesine ihtiyacınız var bu oyunda.
一気に行くよ。
Karakterlerinizi komple bunlardan kasıyorsunuz. Neredeyse oyundaki her yaratığı bir kez avlamanız gerekiyor yadigar seviyenizi yükseltmek için. Kurtu da topladım. Seviyem biraz daha arttı.
で、
Şu motion blur'u kapatmak istiyorum. Başımı döndürüyor çünkü bu ayar.
行こう。
Hatta burada da şu çiçekler varmış. Gelmişken bunları da öldürmeyecektim.
任せて。
Yukarı doğru başka yaratıklar da var. Benim bunların hepsini öldürmem gerekiyor.
これで終わりよ。
Güzel. Bundan da bir kopya düşürdük. Bundan da bir kopya düştü. Ve yadigar seviyemiz iki oldu bile.
行こう。
Buradan databank'a girdiğimde seviyemin durumunu görüyorum. Şu anda mesela staminam da artmış oldu. O yüzden bunları yapmanız öncelik olarak önemli.
Hem size oldukça güzel miktarda primogem de veriyorlar. Buradan düşen şeylerin kaç yıldız olacağını görüyorsun. Databank seviye ikide en fazla ben yine iki yıldız parçalar elde edebileceğim. beşe çıkardığımda üç yıldız yadigarlar toplamaya başlayacağım. altıya çıkardığımda bu ihtimal yüzde elliye çıkacak. İşte sekiz seviye olduğunda dört yıldızlar düşürmeye başlayacağım. Sizin kendi seviyenizin hiçbir önemi yok. Dünyada ne kadar yaratık kestiyseniz, ne kadar koleksiyon yaptıysanız o kadar iyi parçalar toplamaya başlayacaksınız. Bu görmüş olduğunuz kelebekler de Genshin'deki mavi sihirliler, yuvalara ulaştırdığımız.
行こう。
Bunları takip ediyoruz. Gitmesi gereken yere götürüyoruz. Güzel. Büyük bir tane de düşürdük. Bunlar da kuluslarımız. Bu sinekler bile bir çeşit eko. Bunlardan bile düşürebilirsiniz ihtiyacınız olan malzemeleri.
せい、仏が同調。光よ、前。
Mesela düştü. Bir yandan seviye de kasıyoruz kendimize. Ve ilk kısım burada bitiyor. Burada da Camellia isimli karakteri görüyoruz.
私の味方ここに参上。
Güzel, Çiğ da eklendi. Bu karakteri ilk ulusta epey bir kullanacağız. Zaten güçsüz bir karakter değil. E, uzaktan tabanca kullanması epey işimize yarıyor. Bazı bulmacaları bu karakterde çözüyoruz. Bunlar da Genshin'deki heykellerimiz. Bize o bölgenin görünüşünü açıyor. Yeni bölgenin kilidi direkt açılıyor. Bu da bir güzellik olmuş. İlk ulustaki görevleri yapmanız gerek olmadan direkt ikinci ulusa geçebilmeniz gerçekten güzel bir yenilikmiş. Benim mesela bundan haberim yoktu. Evet, en önemli özelliği açtık. Bir yerlere tırmanırken bu hook çok işimize yarayacak, özellikle ilk ulusta.
行こう。
Ve bazı karakterlerde şöyle ekstra zıplama yapabiliyorsunuz. Normal saldırı yaptığınızda bu karakter azıcık yükseliyor. Bunu animasyon iptal olacak şekilde saldırı shift saldırı yaptığınızda daha da yükseğe çıkıyorsunuz. Bir de yanına saldırı shift saldırı T yaptığınızda bu kadar yükselebiliyorsunuz. Bu da bazı yerlere çıkmanızı kolaylaştırıyor. Bunlar da topladığımız kulusları verdiğimiz adam. Şimdi bir durumumuza bakalım ana karakterimizin. Oo, şimdiden Havok da açılmış hem de. Ben bunun hikayenin daha ilerisinde açıldığını sanıyordum. O zaman direkt Havok ana karaktere geçelim hatta. Bakalım ne verebiliriz sana. Defans olmasına rağmen Havok seti olduğu için bunu veriyorum. Buradan eğer bu outline'ı kapatırsanız neler yaptığını daha net bir şekilde görürsünüz. Bunu vereceğim sana. Bunu vereceğim. Sırf atak olduğun için seni vereceğim. Güzel. Demek Havok M C oynuyoruz. Gördüğünüz bütün sandıkları alın.
歴史を感 じるね。
Hiçbirini es geçmeyin. Daha sonra alırım diye. Hepsi lazım çünkü hem malzeme, materyal olarak hem de karakter almak için gerekecekler. Şu köprünün altındaki kulusu alalım. Tırmanmadan almamızı istediği bir kulus var. Bunu aldığımızda sandıkta açıyoruz ekstra. Bunu daha önce gösterdiğim taktikle yapabilirsiniz. Bu şekilde.
Bunu yaptığınızda biraz daha büyük bir sandık alacaksınız. Ve seviye atladığımızda da eventler kısmı açılıyor. Yeni oyuncu olduğumuz için güzel bir başlangıç eventimiz var. Burada yine standart karakterlerden birini aldığımız bir kutlama etkinliği var. Mantıklı cevabı istiyorsanız eğer buradan Verina almanız lazım. Çünkü kendisi oldukça iyi bir şifacı, çok kullanışlı bir karakter. Ama Wuthering Waves'te çok da mantıklı hareket etmenize gerek yok. Buradan size hitap eden, oynaması keyifli gelen karakteri seve seve alabilirsiniz. Ben Jianxin'i seçeceğim. Çünkü hem kendi hesabımda bu karaktere sahip değilim, hem de oynanışı bana keyifli geliyor. Burada yine bir seviye atlama etkinliği var ve burada da neler elde edebileceğimizi gösteriyor. İşte kırk beş seviyeye ulaştığımızda silah kutusu verecek. Kuleyi biraz ilerlettiğimizde Yuan Wu isimli karakteri alacağız vesaire. Ve böylelikle wish atma özelliğini açtık. Yeni hesap açma sebebim biraz da şu. Oyuna yeni oyuncular için çok güzel bir banner eklediler. Evet, oyun bize Baizhi'yi de bu şekilde veriyor. Böyle güzel bir standart banner'ımız da var. elli wish attığımızda bize bir adet standart karakter verecek. O yüzden buraya da atacağım. Çünkü ben standart karakterleri genel olarak seviyorum. Ama asıl mevzu şu. Yeni oyuncular için buraya çok güzel bir banner eklemişler. Buradan istediğiniz bir event karakterini seçiyorsunuz. Örneğin Camellia olsun ve istediğiniz bir silahı seçiyorsunuz. Yine az önceki karakterlerin silahları bunlar. Ve bunları alıyorsunuz. O anki banner'da ne olduğu fark etmeksizin size oyundaki ilk sürümlerde çıkan karakterleri buraya koymuşlar. Ve bu bence çok güzel. Ve ilk banner'lardaki karakterler de oldukça kullanışlı karakterler hala. Buradaki en mantıklı seçeneği soracak olursanız Shorekeeper. Çünkü Genshin'deki Furina gibi bu karakter her takıma gidiyor. Çok kullanışlı bir şifacı ve buff karakteri. Ama yine standart karakterlerde de söylediğimi söyleyeceğim. Burada kullanışsız, iş yapmayacak bir karakter yok. Siz dizaynı size güzel gelen, sizin hoşunuza giden karakteri seçin buradan. Sanırım buradaki en niş karakter Zeishi oluyor. Çok nadir takımı olduğu için. Ama Zeishi bile alsanız ileride Carlotta alır yine kullanırsınız dediğim gibi. Bu bir rehber videosu olacağı için ben mantıklı seçimden gidiyorum ve Shorekeeper almak istiyorum. Silah konusunda ama emin değilim. Shorekeeper'ın silahını mı almalıyım yoksa diğer karakterlerimde çalışabilecek bir silah mı almalıyım? Mesela eğer Danjin oynayacaksam Changli'nin silahı çok güzel geliyor. O yüzden bunu almak mantıklı geliyor. Evet, Shorekeeper'ın silahı güzel bir support silahı ama bence çok da gerekli değil. Yine Jiyan'ın büyük kılıcı oyundaki neredeyse bütün karakterlerle güzel çalışan bir kılıç. Yine Yinlin'in silahı oyundaki bütün karakterlerle neredeyse çalışabilen bir silah. O yüzden silah işini birazcık düşüneceğim. Yine standart bir banner'ımız var silahların olduğu, istediğimiz silahı seçebildiğimiz. Bu biraz daha oyunun gidişatına göre karar vereceğim bir şey. Standart kılıç oldukça güzel. Almanız kesinlikle pişman Etmez ve oyunda çok fazla kılıç karakteri var. O yüzden bunu rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bu ama biraz da sizin oynanış şeklinize kalmış bir şey. Eğer sahip olduğunuz karakterleri güçlendirmek istiyorsanız buradan standart silahlara standart wish atmak oldukça mantıklı. Ama ben karakter çeşitliliği istiyorum ve farklı standart karakterlerim olsun istiyorum diyorsanız ben standart wishlerimi öncelikle buraya atacağım. beş yıldızla başlamadık. Güzel bir dört yıldız kılıç verdi ama. Bu oyunun Favonius kılıcı gibi düşünebilirsiniz. Şifacıya ihtiyacımız olduğu için Baizhi'yi takıma alabiliriz. Acaba Phrolova gitmeden Phrolova alabilir miyim iki gün içerisinde? Bunu da deneyeceğim. Yarın epey fazla oynamam gerekecek. Şimdilik bu video bir giriş niteliğinde olsun. Her videoda farklı bir konuda rehber yapmaya çalışacağım yeni başlayanlar için. Eğer ilginizi çektiyse beğenirseniz gerçekten beni mutlu edersiniz. Akşamları düzenli olarak sekizde canlı yayın yapıyorum ve yayın duyurularımı da Discord sunucumdan yapıyorum. O yüzden Discord sunucuma ya da Kick kanalıma katılmak isterseniz açıklamada yorumdan linklere ulaşabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.